Vites değiştirilirken ses geliyorsa debriyaja tam basılmamıştır. Debriyaj balatası yağlanırsa veya aşınırsa debriyaj karış, kar, kaçırır. Araç hızlanmaz, yakıt sarfiyatı artar. Araç kullanırken debriyaj pedalında titreşim varsa debriyaj balatasının yüzeyinde nedir? Bir arıza vardır. Araç kullanırken debriyaj pedalının üzerinde ne yapmıyoruz? Ayağımızı mümkün mertebe tutmuyoruz arkadaşlar. Nedir? Balatanın aşınmasına sebebiyet veririz. Debriyaj pedalının üzerinde ayağımızı sürekli tutarsak debriyaj balatası ve bilyası aşınır. Ayağınızı debriyaj pedalından ani bir şekilde çekerseniz debriyaj balatası yine aşınır. Ne yapar? Birden böyle e, kerkinerek geçer. E, onun için birden araçtan, debriyajdan ayağımızı birden çekmiyoruz. Nedir? Nazik bir şekilde seri bir vaziyette ne yapıyoruz? Basıp çekiyoruz. Basıp çekiyoruz. Araca geri hareket yeteneği kazandıran vites geri vitestir. Fren sistemi hareket halinde olan bir aracı yavaşlatır. Fren. En kısa mesafede ve en kısa zamanda durdurur. Duran aracı sabitler. Ayak frenine basıldığında aracın ön ve arka tekerlekleri birlikte durur arkadaşlar. Fren sisteminde hidrolik yağ kullanılır. Hidrolik yağ ya da hidroliği eksilmiş bir aracın frenleri tutmaz. Fren sistemi araçta önemli bir e, sistemdir. Aracınızın durması, yavaşlaması için ne yapmamız gerekiyor? Fren sisteminin randımanlı bir şekilde çalışması gerekiyor. Araçlarda üç çeşit fren vardır arkadaşlar. Ayak freni, el freni ve motor freni dediğimiz frendir. Ayak freni hareket halindeki aracı yavaşlatmak ve durdurmak için kullanılır. Yani nedir? En sağda ayağımızda değil mi? Oturduğumuzda araca en sağdaki e, pedal fren pedalı. En solda ne var? Gaz var. Ortada debriyaj var. <laughs> Evet arkadaşlar, en solda debriyaj var. Ortada fren, en sağda ise gaz pedalımız var. Gaz pedalı ortadaki e, pedala basmaya başladığımızda ne yapıyoruz? Aracımızı yavaşlatıyoruz. Yani ayak pedalı dediğimiz pedal. E, motor freni gaz pedalından ayağımızı çektiğimizde vites küçültmede aracın hızını düşürür. E, vites küçültmeden aracın hızını düşürür. El freni ise ne yapıyorduk? Duran aracı sabitlemeye yarıyor idi. Nerede kullanıyorduk? İşte e, rampalardan aracımızın kaçmaması için park halinde aracımızı park ederken el frenini çekmemiz gerekiyor. E, burada bakın bir mandalı var. E, bunun üzerine basıp hafif yukarı kaldırdıktan sonra aşağıya indirmeniz gerekiyor. Bunu e, tam çekmeniz gerekiyor. Mücadele etmenize gerek yok. Hafif hareket ettirip e, düğmeye bastığınız zaman o kendiliğinden aşağıya inecektir. Ne yapıyor? Fren çeşitlerimizde hidrolik yağ bitmiş aracın freni tutmaz arkadaşlar. Fren sisteminde fren pedalı ayakla basılan, bırakılan ve fren e, gö- frenleme görevini sağlayan elemana fren pedalı diyoruz. Merkez pompası, fren pedalına bastık. Ne yaptı? Merkez pompası hidroliği sıkıştırmak suretiyle ne yaptı? Fren rekorları. Fren rekorları dediği işte merkez pompasından e, nereye gidiyor? Tekerlek merkezine giden hortumlar var. O hortumlar fren rekorları dediğimiz hortumlar. İşte hidrolik, buradan gaz pedalına bastığınız zaman hidrolik yağını sıkıştırmak suretiyle nereye gidiyor? Fren rekorlarına, bütün tekerlere ulaştıran borulara fren rekoru diyoruz. Tekerlek merkezi ise fren papuçlarını açarak ne yapıyor? Veya sıkarak frenlemeyi sağlayan elemandır. İşte burada fren papuçları dediğimiz papuçlar, bakın arkadaşlar. Bunları açıp ya da e, sıkmak suretiyle frenlemeyi sağlıyor. Fren balatası ise fren yapıldığı zaman kampanalara sürtünerek aracın yavaşlamasını sağlayan e, elemana da fren balatası diyoruz. Kampana ise akslarla birlikte dönen ve üzerinde jant ve lastikleri takılan frenleme ile durdurulan elemana da ne diyormuşuz? Kampana diyormuşuz arkadaşlar. Frenleme sisteminde bir arıza var ise bu arızalar nelerdir? El freni çekili unutulursa araç hareket esnasında ne yapar? Balataları ısınır ve yanar. Bir müddet sonra balatalar biteceği için frenler tutmaz. Araç fazla yakıt yakar. Neden? İşte fren, el frenini çekili unuttunuz. Gitmek istiyor araç ama fren çekili ne yapıyor? Mücadele ediyor. Araç ben gideceğim ama bırakmıyorsun sen beni. El frenini çekili unuttun diyor. Dolayısıyla el frenini indireceğiz. Nasıl bir ışık vardı? El freni ışığı içerisinde bir ünlem işareti olan yuvarlak dairenin içerisinde onun söndüğünden emin olacağız. Hidrolik fren sisteminde hava yaparsa frenler tutmaz. E, fren sisteminde fren ayarları yapılır. Fren ayarları yanlış yapıldıysa ne yapar? Araç bir tarafa çeker arkadaşlar. Ayarlar sıkı yapıldıysa fazla yakıt harcar. Soğuk havalarda el freni ne yapılmaz? Çekilmez arkadaşlar. Kampanalar soğuk havalarda yapışır. Siz el frenini indirseniz bile onlar nedir? Bırakmayacakları için el freni çekiliymiş gibi e, yolda hareket edersiniz. El freni tutmuyor ise fren teli kopuktur. Hidrolik rekorlarından hidrolik akıyorsa fren patlamış anlamına gelir. Dolayısıyla o araca hemen ne yapmak gerekiyor? Fren rekorlarının yenileriyle değiştirmek gerekiyor. Disk ve kampana yüzeyleri bozuksa frenleme esnasında fren pedalında ayağınızın altında bir titreşim hissedersiniz. İşte o zaman da disk ve kampana üzerinde bir bozukluk söz konusudur arkadaşlar. A B S fren sistemi arkadaşlar, A B S fren sistemi nedir? Aracın durma mesafesini kısaltmaz. Genel anlamda. Araçta direksiyon hakimiyetini sağlar. Yani frenleme esnasında ne yapıyor? A B S fren sistemi devreye girdiği zaman tak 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 diye bir ses e, duymaya başlarsınız. İşte o zaman A B S fren sistemi devreye girmiş demektir. Ola ki bir direksiyon manevrası yapmanız gereken bir durum söz konusu olduğu zaman bir tekerleklerin ara ara dönmesini sağlayarak ne yapıyor? Direksiyon hakimiyetini sağlıyor. Fren sistemindeki hidrolik yağı günlük olarak kontrolleri yapılmalı. Ee, fren biliyorsunuz hidrolik yağı fren sisteminin ana parçalarından bir tanesidir. Hidrolik eksilmişse frenlerimiz tutmaz. Fren yapılınca aracınızın hızı azalmıyor ise hidrolik yağı nedir? Kalmamıştır. Frenleriniz tutmuyor anlamına gelir. Lastikler. Motoru bitirelim bugün. Öyle gidelim. Lastiklerin görevi arkadaşlar, lastikler araçlarda yerle teması sağlayan en önemli araç. Yani bütün sistemleriniz doğru çalışıyor olsa bile lastikleriniz sağlam, güvenli ve e, hava şartlarına, yol şartlarına uygun bir lastik değilse güvende değilsiniz demektir. Düşünün ki dört tane avuç içi kadar yere basan plastiğin üzerinde gidiyorsunuz. Lastiğin yere basan kısmı şöyle koyduğum zaman bakın maksimum avuç içi kadar bir yer. Toplamda bunu dört tanesini düşünün. Bütün sistemler çok güvenli çalışıyor olsa bile lastikleriniz eğer güvenli değil ise, hava şartlarına, yol şartlarına, iklim şartlarına uygun değilse güvende değilsiniz. Aracın yol ile temasını sağlar. Aracın bütün yükünü nedir? Lastikler çeker. Üzerinde yazılan rakamlar İşte yüz doksan beş, elli beş, R, on altı, seksen yedi V diyor. Bunların lastiklerin ebatlarını belirler. Nedir? yüz seksen beş yazan kısımda neyi belirtiyor? Lastiğin yere basan kısmın genişliğini belirtiyor. Lastiğin yere basan kısmının genişliğini belirtiyor. elli beş ise yanak yüksekliğini, lastiğin yanak yüksekliğini ifade eder. Tamam mı? R radyal bir lastik, e, radyal lastik olduğunu ifade eder. Radyal lastikler işte içerisinde dokular vardı, teller bu lastiklerin içerisinde. O tellerin e, döşeme şeklini ifade eder. Yani içerisinde nasıl döşendiğini ifade eder. on altı lastiğin çapını, içten içe lastiğin jant çapını ya da bu lastiğin içerisine girecek olan jantı ifade eder. Burada seksen yedi görüyoruz. Lastiğin maksimum kapasite, taşıma kapasitesi kodu ve hız sembolüdür. Araç tam yüklüyken lastiğin yapabileceği maksimum hızı gösterir. İki tip lastik vardır. İç lastikli, e, iç lastikler, iç lastiği olmayan e, lastikler. İç lastiği olmayanlara dubleks lastik diyoruz. İç lastikli lastiklere ise şamrelli lastik diyoruz. Hani e, şeylerde gösteriyor işte, bazen haberlerde görüyorsunuz değil mi? Amcam bir tane kam, siyah bir şeyin üzerine binmiş, kamyon lastiği diyorlar ya hani. O şamrel işte iç lastik, kamyon lastiğinin dışının içerisindeki lastik, o iç lastik şamrel dedikleri kısım. Lastiklerde balans ayarı yapılır. Bu balans ayarları hatalı yapılırsa belirli bir hızdan sonra direksiyon simidinde ne yapar? Titremeler oluşur. Soru olarak karşımıza çıkar. Lastikler çok şişirilmiş ise nereden aşınıyor? Ortadan aşınıyor arkadaşlar. Lastikler az, az şişirilmiş ise nereden? Kenarlardan aşınıyor. Lastiklerden biri çok şişirilmiş, diğeri az şişirilmişse araç bir tarafa e, çeker. Arkadaşlar normal lastik her iki tarafta doğru normalde basıyor. Bakın az şişirildiği zaman ne yapıyor? Kenarlardan aşağıya doğru sarkmalar olduğu için kenarlardan aşınmaya başlıyor. Çok şişirdiğiniz zaman da lastiğin orta kısmı orta kısmı e, aşınarak lastiğin daha çabuk e, ömrünün tükenmesini sağlıyor. Lastik değiştirilirken Sıralama zaman zaman soru olarak karşımıza çıkıyor sorularda. E, aracın hareket etmemesi için gerekli güvenlik tedbirleri alınır. El freni çekilir, araç vitese takılır. Jant kapağı çıkarılmak suretiyle bijon somunları bijon anahtarıyla, şuradaki vidalar var ya dört tane, bunlara bijon diyoruz. Bunların söküp ya da e, sıkılması işlemini yapan anahtar da bijon anahtarı olarak gözüküyor. Ne yaptık? Aracın lastiğini değiştirmek için aracımızı durdurduk. El freniyle sabitledik. Vitese taktık. Bijon anahtarıyla jant kapağını söktükten sonra bijon anahtarıyla ne yapıyoruz? Bijonları gevşetiyoruz. Sökmüyoruz. Gevşetiyoruz. Kiriko ile araç kaldırıldıktan sonra bijon somunları çapraz olmak suretiyle sökülüyor. Kuru bir bezle temizlenmesi tavsiye ediliyor arkadaşlar. Ön lastiklerden birisi dubleks, diğeri şamriyeli lastik ise araç ne yapıyor? Bir tarafa çekiyor. Lastiklerden biri yeni, birisi eski ise yine aracımız bir tarafa çekiyor. Ön lastiklerin hava değerleri farklıysa araç bir tarafa çeker. Karlı havalarda çekici lastiklere, çekici lastiklerden ne de, dediği nedir? Gücünü motordan alan lastikler, işte önden çekişli araçlar, arkadan çekişli araçlar, çekici araçlar, tekerler hangileri ise o tekerlere ne yapıyoruz? Zincir takıyoruz. Araca her binildiğinde muhakkak ki lastiklerin hava basıncını kontrol etmeniz gerekir. Görmezsiniz, fark edemezsiniz. Lastiklerden birisinin havası inik olur. Dolayısıyla lastiğinize zarar verirsiniz arkadaşlar. Aktif ve pasif sistemler, A B S sistemi anti blokaj sistemidir. Fren destek sistemi A S R, patinaj önleme çekiş sistemi, E S P elektronik dengeleme sistemi, aracın frenleme esnasında dengeleme sistemi. Pasif sistemler ise hava yastıkları, emniyet kemeri, baş destekleri, çocuk koltukları pasif darbe emici sistemlerdir. Yani bunlar aracınız çalıştığı zaman devreye girer. Bunlar ihtiyaç halinde devreye girer. Allah korusun hava yastığı ne zaman lazım olur? Değil mi? Herhangi bir kaza anında hava yastıklarının açılmasını bekler. Dolayısıyla emniyet kemerinin çalışması gerekir. Baş desteklerinin yerinde sağlam olarak durması gerekir. Onlar da pasif sistemlerdir. Olası bir ihtiyaç halinde devreye girerler.
Aracın kışa hazırlanması ve yaza hazırlanmasına geldiğimiz zaman arkadaşlar, aracın motor ayarları yapılmalı kışa hazırlarken. Aküyü ne yapıyorduk? Tam şarjlı bir şekilde aracımızın tabi çabuk çalışabilmesi lazım. Akümüzün boşalmaması için akümüzün tam şarjlı olması lazım. Kış lastikleri bir Aralık'tan itibaren takılır. Frenler kontrol edilmeli. E, antifriz konulmalı. Kışlık termostat takılmalı. Hava filtresi ne yapılıyor? Kışlık konuma getirilmek suretiyle dizel motorlarda ısıtma bujileri kontrol edilmelidir. Arkadaşlar ısıtma bujileri e, ya da kızdırma bujisi adı altında gösterilir. Tamam mı? Şu şekilde bir e, sarı şöyle yanar. Bunlar dizel motorlarda ne yapıyor? Hani benzinli motorlarda işte e, jikleyi çekiyorsunuz, bilmem ne yapıyorsunuz ama dizel motorlarda bu mazotun ısınmasını sağlayan e, bujiler vardır. Onların da işareti şu bu şekildedir. Yani gözlük şeklinde düşünebilirsiniz. Tamam mı? Bu şekilde bir işarettir. E, yaza hazırlarken aracın fren sistemi yine kontrol ediyoruz arkadaşlar. Kış lastikleri bir Aralık'ta takmış olduğumuz kış lastiklerini bir Nisan'da sökmemiz gerekiyor. Hava filtresi yazlık konuma getirilmeli. Havalandırma sistemi kontrol edilmeli ve motorun yağı değiştirilmelidir. Araca binerken lastik kontrolü, fren lambaları, park lambaları, sinyaller, benzin depo kapağı veya kapı, yağ akıntısına dikkat edilmeli. Koltuk ve ayna ayarlarının yapılmış olması, emniyet kemerinin takılması ve baş desteklerinin ayarlanması gerekir. Aracın çalıştırılması, araç göstergelerinin kontrolünün yapılması gerekir arkadaşlar araca binerken. Periyodik bakımlar, e, günlük bakımlar her yola çıkışta haftalık iki yüz elli kilometre yaptığınızda haftalık bir bakıma ihtiyacı vardır aracınızın. Aylık bakımlar bin kilometrede, altı aylık bakımlar beş ila altı bin kilometre arasında, yıllık bakımlar ise on ila on iki bin kilometre arasında yapılmalıdır. Günlük bakımlarda nelere kontrol ediyoruz? Motor yağ seviyesine bakıyoruz. Nedir? Motorumuzun yağı tamam mı? Radyatörün su seviyesine bakıyoruz. Motorumuzu soğutacak suyu tamam olup olmadığına, lastik hava, hava basınçlarına, fren hidroliğine, elektrik e, donanımına, akaryakıt kontrolünün yapılması, silecek suyunun kontrolünü günlük bakımlarda kontrol ediliyor. Haftalık bakımlarda vantilatör kayışının gerginliği, akünün kontrolü, e, yakıt filtresi kontrolü ve fren sisteminin kontrolü, aylık bakımlarda hava filtresi bakımı ve motor temizliğini yaptırmalıyız. altı aylık bakımlarda motor yağı değiştirilmeli. Yıllık bakımlarda ise Ön düzen, sübap ayarları, tüm elektrik kabloları, fren bakımlarının yapılması ve trigger kayışının kontrolleri yapılmalıdır. Sürücüler tarafından nedir? Lastiklerinizi değiştirebilirsiniz. Kar zinciri takmayı, ampul değişimi ve radyatöre antifriz konulması sürücüler tarafından yapılabilecek basit uygulamalardır. Biraz evvel söylemiştim. Bu iki lamba yandığı zaman ne yapıyoruz? Aracımız hemen stop edilmeli, durdurulmalı ve servis çağrılmalı. Bu lamba biliyorsunuz ki yağ sistemi, yağlama sistemiyle bir ilgili arızaların olduğunu, burada ise şarj sistemiyle yani elektriksel bir arıza olduğunu bildiriyor. Yanık kablo veya farklı kokuların alınması ile motordan anormal seslerin gelmesi durumunda ne yapılıyordu? Motor hemen durduruluyor idi. Yanık kablo kokusu gelmesi durumunda akü başları sökmenizde fayda var arkadaşlar. Bunlar e, araçta sıkça yaşanan sorunlar. Araçlara yanlış yakıt konulması, araç çalışmaz ya da zor çalışır. Bir müddet sonra durur. Aracın deposunun tamamen temizlenmesi gerekir. Araca kirli yakıt koyma aracın tam randımanlı çalışmasını engeller. Parçaların ömrünü kısaltır arkadaşlar. Yakıtın bitmesi, yakıt deposunun normal değerlerinin altında olması pistonlara zarar verebilir. Aracın su birikintisine girmesi sonucu motorun stop etmesi nedendir? Bujilerin ve distribütörün ıslanmasına bağlı olur. Ee, sebep olur. Araç çalışmaz. Bujiler ve distribütör ıslandığı zaman araç çalışmaz. Fren kaynaklı sorunlar frenin tutmamasına sebep olur. Genellikle hidrolik yağının nedir? Azalmasıyla e, kaynaklıdır. Müşir arızaları frene basıldığında fren lambalarının yanmasını sağlar. Elektrik ve aydınlatma sisteminin arızaları sigorta atmış, kablo bağlantıları kesik ve ampuller patlamış olabilir. Şu ana kadar hemen hemen anlatmış olduklarımız sistemlerde genel olarak arızalar bu şekildedir arkadaşlar. Neydi? Sigortalardan birisi atmış. Neydi? Farlardan birisi çalışıyorsa, birisi çalışmıyor ise ampul patlamış ya da kablosu çıkmıştır. Her ikisi de çalışmıyor ise sigortası atmıştır demekti. Aracın fazla yakıt yakmasıyla ilgili sebepler, sürücüye bağlı sebepler, motora bağlı sebepler ve araca bağlı sebepler olmak üzere üç ana başlığımız var. Sürücüye bağlı sebepler, düşük viteste seyretmek, motoru kapatıp tekrar çalıştırmak, aniden hızlanmak ve gereksiz fren yapmak, marşa gereğinden fazla basarak motoru boğmak, klima kullanımı, araç çalışırken gaza basma, sürücüye bağlı Fazla yakıt yakma sebeplerindendir. Motora bağlı sebepler ise karbüratörün bakımsız ve pis olması, bujilerin bozuk ve ayarsız olması, distribütör ve platin ayarlarının değerinde olmaması, rolanti devrinin katalog değerinde olmaması. Rolanti devri neydi? Gazdan ayağımızı çektiğimizde motorun çalıştığı devir rolanti devriydi. Motor dururken, araç dururken e, çalıştırdık. Gazdan ayağımızı çektiğimiz dönemdeki çalıştığı devir rolanti devriydi. Araca bağlı sebepler ise arkadaşlar lastik havalarının az olması sürtünmeyi arttırır. Onun için yakıtın fazla olmasına sebebiyet verir. Fren ayarları çok sıkı olması yine nedir? Ee, işte yakıtın daha fazla yanmasına sebebiyet verir. Hava filtresinin tıkalı olması, akümülatörün bağlantı kablolarının bozuk olması, fren balatalarının ayarsız ve sıkı olması, debriyajın kaçırması da e, araca bağlı sebeplerdir. Distribütör neydi? Bobinden gelen yüksek voltajı bujilere dağıtan parçaya distribütör diyorduk. Yani dağıtıcı. Ateşleme sistemi batarya, akümülatör ya da akü ya da kontak anahtarı, endüksiyon bobini, distribütör ve bujilerden oluşur. Tekrardan onları da aklımızda bulunsun. Buradan.